Büyük Bilge İbn Arabî, kainatın işleyişine baktığında ne görüyordu biliyor musun? Hayatında hiç sıkılı bir yumrukla dolaştın mı? Avucunun içinde aslında hiçbir şey yokken onu o kadar sıkarsın ki tırnakların etine batar. Canın acır. İşte hayatta bir şeyleri zorlamak tam olarak budur. Kontrol etmeye çalışmak, oldurmaya çalışmak, ille de benim istediğim gibi olsun diye direnmek. Boş bir avucu sıkarak kendine acı vermektir. Düşün bir an. O işe girmek için yaptığın uykusuz geceleri, o insanın sevgisini kazanmak için kendini ne kadar değiştirdiğini, aileni memnun etmek için istemediğin yollara saptığını, hepsi birer zorlamaydı. Bir kapıyı, belki de kilitli bir kapıyı omuzlarınla itmek gibiydi. Sen o kapıyı itiyorsun. Omuzlarınla yüklendin, nefesin kesilene kadar zorluyorsun ama kapı açılmıyor. Çünkü gücün yetmiyor, çünkü yanlış yapıyorsun sanıyorsun. Peki hiç düşündün mü? Belki de o kapı içeri değil, dışarı açılıyordu. Belki de o kapıyı itmek değil, sadece hafifçe kendine çekmen gerekiyordu. Ya da belki de o kapı senin kapın değildi. İşte kontrol etme isteği ve zorlama bize bunu unutturur. Her kapının bizim için olduğunu ve her kapının itilerek açılması gerektiğini zannederiz. Bu, modern dünyanın bize dayattığı en büyük yalanlardan biridir. Kontrol sende derler. Hayatının direksiyonunda sen varsın. Bu sözler kulağa hoş gelse de altında büyük bir yük taşır. Çünkü direksiyonu hiç bırakamazsın. Sürekli yolu kontrol etmek zorundasın ve en ufak bir sapmada kendini suçlarsın. Bu yüzden bu kadar kaygılısın. Bu yüzden bu kadar yorgunsun. Mükemmel bir teslimiyet. Gezegenler yörüngelerinden çıkmaya çalışmıyor. Bir elma ağacı, ben bu yıl armut vereceğim diye zorlamıyor. Nehir yatağını bırakıp dağın zirvesine doğru akmaya direnmiyor. Her şey olması gerektiği gibi ilahi bir ahenk içinde kendi doğasına uygun şekilde sadece oluyor. Ve sen bu muhteşem kainatın bir parçasısın. Ama sürekli kendi doğanla, kendi akışınla savaşıyorsun. İşte zorlamak budur.
Evrenin ritmine karşı tek başına dans etmeye çalışmaktır. Ve bu dansın sonu her zaman tökezlemektir. Neden mi zorluyorsun? Neden mi o kapıyı omuzlarınla kanatırcasına itiyor, o yumruğu tırnakların etine batana dek sıkıyorsun? Cevap aslında çok basit ve bir o kadar da derin. Korkuyorsun, gelecekten korkuyorsun. Belirsizlikten, o önünü göremediğin karanlık yoldan korkuyorsun. Her şeyi kontrol etme arzun aslında bu korkunun bir çığlığıdır. Hayatı, kaderi, o büyük planı bilmediğin için kendi küçük planlarını yaparak güvende hissetmeye çalışıyorsun. Bu, karanlık bir odada ne olduğunu bilmediğin için telaşla ve gözü kapalı bir şekilde eşyaları sağa sola savurarak kendine yol açmaya çalışmaya benzer. Sürekli bir şeylere çarparsın. Canın yanar ve odanın ne kadar korkunç bir yer olduğunu düşünürsün. Oysa belki de tek yapman gereken durmak ve gözlerinin karanlığa alışmasını beklemektir. Düşün. Başarısız olmaktan korkuyorsun. Bu yüzden her detayı kontrol etmeye çalışıyorsun. Yalnız kalmaktan korkuyorsun. Bu yüzden insanları memnun etmek için kendini yoruyorsun. Değersiz hissetmekten korkuyorsun. Bu yüzden sürekli bir şeyler başarmak zorunda hissediyorsun. Parasız kalmaktan korkuyorsun. Bu yüzden sevmediğin işlerde ruhunu tüketiyorsun. Bunların hepsi korkunun gölgesinde atılan adımlardır. Ve korku en kötü rehberdir. İbn Arabi'ye göre bu korkunun asıl kaynağı kendini bütünden, o ilahi akıştan ayrı görmendir. Sen kendini okyanustan ayrı, tek başına bir damla zannettiğin an, buharlaşıp yok olmaktan korkmaya başlarsın. Oysa sen o okyanusun ta kendisisin. Şeyh-i Ekber der ki, senin korktuğun şey senden ayrı değildir. O sadece hakikatten uzaklığının gölgesidir. Ne kadar derin değil mi? Yani sen işini kaybetmekten değil, işini kaybettiğinde hissedeceğin o güçsüzlük ve kontrolsüzlük hissinden korkuyorsun. Sen terk edilmekten değil, terk edildiğinde içine düşeceğin o değersizlik boşluğundan korkuyorsun. Korkun olaylarla değil, o olayların senin içindeki yansımasıyladır. İşte bu yüzden sürekli dış dünyayı, olayları, insanları kontrol etmeye çalışarak içindeki o korkuyu susturmaya çalışıyorsun. Ama bu imkansızdır. Dışarıyı kontrol ederek içeriği iyileştiremezsin. Aslında hayat sana bir kapı kapattığında sana zarar vermeye çalışmıyordur.
Sadece sana o kapının senin olmadığını söylüyordur. Bir ilişki bittiğinde hayat seni cezalandırmıyordur. Sadece o hikayenin senin için sonlandığını ve yeni bir hikayenin başlaması gerektiğini haber veriyordur. Biz ise bu işaretleri okumak yerine ne yapıyoruz? Kapanan kapıyı kırmaya çalışıyoruz. Biten hikayenin son sayfasına yeni cümleler eklemeye çabalıyoruz. Çünkü teslim olmak, kontrolü bırakmak, o karanlık odada gözlerinin alışmasını beklemek demektir. Bu da sabır ve en önemlisi güven gerektirir. Şimdi sana teslimiyet deyince, güvenmek deyince aklına ne geliyor? Büyük ihtimalle bir kenara çekilmek, hiçbir şey yapmamak, mücadeleyi bırakıp kaderin sillesini yemek gibi bir tablo canlanıyor zihninde. Eğer öyleyse bu kavramı tamamen yanlış anlamışsın demektir. Ve bu, bugüne kadar sana en çok zarar veren yanlış olabilir. Gerçek teslimiyet pasiflik değildir. Gerçek tevekkül tembellik değildir. Kürekleri bırakmak demek, kayığı tamamen terk edip kendini boğulmaya bırakmak demek değildir. Tam tersi. Kürekleri bırakmak, motoru çalıştırmaktır. Hadi sana bunu bir bahçıvan örneğiyle anlatayım. Bu anlattığımı anladığın an, hayatınla ilgili her şey değişmeye başlayacak. Bir bahçıvan düşün. En güzel gülleri yetiştirmek istiyor. Bahçıvan toprağa tohumu ekerken, aman Allah'ın planına güveneyim diyerek tohumu taşın toprağın üstüne atıp gider mi? Gitmez. Ne yapar? Önce toprağı hazırlar. İçindeki taşları ayıklar, toprağı havalandırır, gübreler. Yani üzerine düşen emeği gösterir. Bu senin niyetindir. Bu senin çabandır. Bu o mülakata hazırlanman, o projeyi en iyi şekilde yapman, bir ilişkiyi kurtarmak için samimiyetle konuşmandır. Yani deveni sağlam kazığa bağlamandır. Sonra bahçıvan tohumu o hazırladığı toprağa eker. Bu senin eylemindir. Ve en sonunda o tohuma can suyunu verir. İşte teslimiyet tam olarak bu üçüncü aşamadan sonra başlar. Bahçıvan suyu verdikten sonra her gün tohumun başına gidip hadi büyü, neden büyümüyorsun, zorla büyüyeceksin diye toprağa eşeler mi? Filizi zorla topraktan çekip çıkarmaya çalışır mı? Çalışmaz. Çünkü bunu yaparsa tohumun öleceğini bilir. İşte sen tam olarak bunu yapıyorsun.
Emeğini veriyorsun, eylemini yapıyorsun, can suyunu veriyorsun ama sonra sürecin kendisine, toprağın bilgeliğine, güneşin lütfuna, yani Allah'ın yasalarına güvenmiyorsun. Onu kendi dar aklınla kontrol etmeye, zorla oldurmaya çalışıyorsun. Sonucun ne zaman ve nasıl geleceğine sen karar vermek istiyorsun. Oysa bahçıvan ne yapar? Suyu verdikten sonra geri çekilir ve güvenir. Toprağa güvenir, güneşe güvenir, yağmura güvenir. Tohumun içindeki o büyüme potansiyeline güvenir. Çünkü bilir ki tohumu yeşerten, onu bir güle dönüştüren güç kendisi değildir. O sadece gerekli şartları hazırlayan bir aracıdır. İşte gerçek teslimiyet budur. Sana düşeni en iyi şekilde yaptıktan sonra sonucu zarafetle, sabırla ve güvenle Allah'a bırakmaktır. İbn Arabî bunu şöyle özetler. Senin görevin istemek ve hazırlanmaktır. Vermek ve oldurmak ise Allah'ın işidir. Sen kader ve irade denen o ince çizgide yürüyorsun. Senin iraden toprağı hazırlamak, tohumu ekmek ve suyu vermektir. Tohumun ne zaman çatlayacağı, çiçeğin hangi renkte açacağı, meyvenin ne zaman olgunlaşacağı ise külli iradenin yani ilahi planın konusudur. Sen kendi vazifeni en iyi şekilde yaptıktan sonra sonuçtan endişe etmek, o sıktığın yumruğu bırakmamak, ilahi işleyişe saygısızlıktır. Bu, kainatın ritmine karşı ben daha iyi bilirim demektir. Peki anladım. Üzerime düşeni yapacağım ve sonucu Allah'a bırakacağım diyorsun. Kulağa harika geliyor. Ama bunu yapmak neden bu kadar zor? Hiç dilini bilmediğin bir ülkede tek başına kaldın mı? Etrafındaki insanlar konuşur, bir şeyler anlatmaya çalışır ama sen sadece anlamsız sesler duyarsın. Ne yapacağını bilemez, kaybolmuş ve yalnız hissedersin. İşte sen hayatla tam olarak böyle bir ilişki içindesindin. Hayat, evren, ilahi plan, bir adına ne dersen de seninle her an konuşuyor. Sana sürekli fısıldıyor, işaretler gönderiyor, yolunu aydınlatmaya çalışıyor. Ama sen onun dilini bilmediğin için bu fısıltıları duymuyor, bu işaretleri görmüyorsun. Sen bu dilin sadece zorluklardan, acılardan ve engellerden oluştuğunu sanıyorsun. Bir iş görüşmen kötü geçtiğinde, hayat bana karşı ben başarısızım diyorsun.
Bir ilişkin bittiğinde neden hep benim başıma geliyor, ben sevilmeye layık değilim diye düşünüyorsun. Kırmızı ışıkta beklerken bile bütün evren beni geciktirmek için birleşti diye isyan ediyorsun. Peki ya sana o kötü geçen iş görüşmesinin seni hiç mutlu olmayacağın bir yoldan korumak için bir işaret olduğunu söylesem? Ya biten o ilişkinin sana kendi değerini hatırlatmak ve seni ruhuna daha uygun biriyle buluşturmak için ilahi bir müdahale olduğunu söylesem? Ya o kırmızı ışığın seni saniyeler sonra olacak bir kazadan koruduğunu söylesem? Bu evrende tesadüf diye bir şey yoktur. Her şey bir sebeple, kusursuz bir matematikle ve sonsuz bir merhametle gerçekleşir. İbn Arabi der ki, olan her şey olabileceklerin en iyisidir. Eğer başka bir türlüsü daha hayırlı olsaydı, şüphesiz o türlü olurdu. Bu cümleyi al ve kalbinin en derinine yaz. Başına gelen her şey, olumsuz gibi görünen her olay, aslında senin en yüksek hayrın için olabilecek en mükemmel senaryodur. Sen sadece büyük resmi göremiyorsun. Hayatın dilini öğrenmek, işte bu bakış açısını kazanmaktır. Buna Hızır bakışı da diyebilirsin. Hani Kur'an'da Musa peygamberin yolculuk ettiği o bilge adam Hızır vardır. Yolda bir gemiyi deler, bir çocuğu öldürür, bir duvarı onarır. Dışarıdan bakıldığında bu eylemler anlamsız, hatta zalimce görünür. Ama her birinin ardında Musa'nın o an göremediği derin bir hikmet, büyük bir hayır vardır. O delinen gemi, zalim bir kralın el koymasından kurtulur. O öldürülen çocuk, büyüdüğünde anne babasına zulmedecektir. O onarılan duvarın altındaysa yetimlere ait bir hazine vardır. Senin hayatında da olan budur. Sen delinen gemiye bakıp isyan ediyorsun. Çünkü geminin ilerideki korsanlardan kurtarıldığını henüz bilmiyorsun. Sen yıkılan duvarına bakıp ağlıyorsun. Çünkü o duvarın altındaki hazineden henüz haberin yok. Hayatın dilini öğrenmek, başına gelen olayları iyi ya da kötü diye etiketlemeyi bırakmaktır. Onları sadece olan olarak kabul etmektir. Bu neden benim başıma geldi diye sormak yerine, bu olayın bana öğretmek istediği nedir? Beni nereye yönlendirmeye çalışıyor diye sormaktır. Bir kapı kapandığında o kapıyı yumruklamak yerine bir adım geri çekilip etrafına bakmaktır. Emin ol, hemen yanı başında aralık duran, daha önce hiç fark etmediğin başka bir kapı göreceksin.
İşte teslimiyetin pratiği budur. Yaşananı sevgiyle kabul etmek, direnci bırakmak, anlamaya çalışmak. Bu bir gecede olmaz. Bu bir kası eğitmek gibidir. Her gün küçük küçük olaylarda bunu denemen gerekir. Toplantıya geç kaldığında, trafikte sıkıştığında, siparişin yanlış geldiğinde. İsyan etmek yerine derin bir nefes alıp bunda da bir hayır vardır demeyi denediğinde o kas güçlenmeye başlayacak. Peki o sımsıkı kapattığın avucunu yavaşça açtığında, o yıllardır omuzlarını çürüten ağır sırt çantasını yere bıraktığında eline ne geçer? Boşluk mu? Hayır. O boşluğa dolan o muhteşem hediyenin adı huzurdur. Ama bu bildiğin huzur değil. Bu bir tatil beldesinde denizi izlerken hissettiğin geçici bir sakinlik değil. Bu her koşulda, fırtınanın en ortasında bile kalbinde hissettiğin sarsılmaz bir dinginliktir. İçsel bir sessizliktir. Düşün. Zihnindeki o bitmeyen gürültü bir anlığına sussa ne olurdu? Sürekli plan yapan, endişelenen, en kötü senaryoyu kuran o ses bir anlığına dursa. İşte teslimiyetin sana hediyesi budur. Çünkü o ses, kontrol etme arzusunun sesidir. Kontrolü bıraktığında o sesin de konuşacak bir şeyi kalmaz. O sırt çantasının içinde ne taşıyordun bunca zaman? Geçmişin pişmanlık taşlarını, geleceğin kaygı kumlarını. Şöyle olmalıydıların, böyle olmazsa ne yaparımların ağırlığını taşıyordun. Teslim olmak, o çantayı omuzlarından sıyırıp yere bırakmaktır. Ve o an, yıllardır ilk defa dik durabildiğini fark edersin. Omuzlarındaki o çöküntünün aslında hayatın yükü değil, senin kendi kendine yüklediğin o hayali kontrolün yükü olduğunu anlarsın. Hayat bir fırtınalı denize benzer. Sen kontrol etmeye çalışırken dalgalarla boğuşan, sürekli su yutan çaresiz bir yüzücü gibisindin. Teslimiyet ise sırt üstü uzanıp kendini suyun kaldırma kuvvetine bırakmaktır. Dalgalar seni yine sallayacaktır, evet. Bazen yükselirsin, bazen alçalırsın ama artık boğulmazsın. Çünkü suyun sana düşman olmadığını, onun doğasının bu olduğunu ve seni her zaman yüzeyde tutacak bir gücün var olduğunu anlarsın. İşte Allah'ın planına güvenmek budur.
O suyun kaldırma kuvvetine, yani onun rahmetine sonsuz bir imanla kendini bırakmaktır. Ve o zaman en büyük sırrı anlarsın. İbn Arabi'nin en güzel sözlerinden biriyle anlarsın bunu. Der ki, Allah'ın senin hakkındaki muradı, senin kendin hakkındaki muradından daha güzeldir. Senin kendin için istediğin o iş, belki seni mutsuz edecekti. Allah ise sana ruhunu besleyecek başka bir kapı hazırladı. Senin o bitmesin diye yalvardığın ilişki, belki seni tüketip bitirecekti. Allah ise sana kendini bulacağın bir yalnızlık veya seni gerçekten değerli kılacak başka bir ruh armağan etti. Sen küçük aklınla sadece bir sonraki adımı, bir sonraki dalgayı görüyorsun. O ise okyanusun tamamını, yolculuğun başını ve sonunu biliyor. Senin planın bir yapbozun tek bir parçası. Onun planı ise o muhteşem resmin tamamıdır. Sen hangi resmin daha güzel olmasını beklerdin? Bugün o ters giden kayıktaki yorgun kürekçiden bahsettik. Sıkılı bir yumruktan, omuzlanan kilitli kapıdan. Bunların hepsi sendin. Korkularının seni nasıl bir kontrol canavarına dönüştürdüğünü gördün. Teslimiyetin tembellik değil, en bilgece eylem olduğunu anladın. Ve hayatın seninle her an konuştuğunu, sana en doğru yolu göstermek için işaretler gönderdiğini fark ettin. Şimdi seçim senin. O küreklere daha sıkı sarılıp akıntıya karşı savaşmaya devam edebilirsin. Ta ki kollarında derman, ruhunda umut kalmayana dek. Ya da sadece bugün, sadece şu an için o kürekleri yavaşça suya bırakabilirsin. Derin bir nefes alıp kayığın kendi kendine olması gerektiği yöne doğru süzülüşünü izleyebilirsin. Zorlamayı bırakabilirsin. Kontrolü bırakabilirsin. Sadece olabilirsin. O kürekleri bırakmaya hazır mısın? Çünkü unuttuğun bir şey var. Senin bir kayığa ihtiyacın yok. Sen zaten yüzmeyi biliyorsun. Eğer bu kararı bugün burada vermeye hazırsan, bu yolculuğa ilk adımı atmak için bir şey yapmanı istiyorum. Yalnız olmadığını gör ve başkalarına da ilham ol diye. Yorumlar kısmına git ve sadece şunu yaz. Kürekleri bırakıyorum. Bu kendine ve evrene verdiğin bir söz olsun. Kontrolü değil, huzuru seçtiğinin ilanı olsun. Bu yazıyı yazan binlerce ruhla birlikte, aynı anda, aynı niyetle Hayatın o muhteşem akışına kendimizi bıraktığımızı hissetmek için yap bunu. Ve o sözü verdikten sonra hayatın boyunca unutmaman gereken o son gerçeği hatırla. Senin bir kayığa ihtiyacın yok. Sen zaten yüzmeyi biliyorsun.